Ne oldu Edanur? Ne oldu annem? Aa, Edanur bebek mi oldun sen, ağlıyorsun?
Evet.
Ne istiyorsun Edanur? Abur cubur mu istiyorsun?
Emşik.
Emzik. Aa, bebek olmuş Edanur. Dur hemen bir tane abur cubur getireyim ben bu kıza. Getireyim mi abur cubur? Tamam, hemen abur cubur getirelim. Dur bakalım. Aa, şuradan marshmallow götürelim, çikolata falan götürelim. Bak Edanur, bunlardan ister misin? Aa, ne oldu Edanur, niye atıyorsun? Dur bakalım başka ne var? Aa, burada eticiğim falan var, dondurma şeklinde bir abur cubur var. Bunları ister misin Edanur? Edanur ne istiyorsun sen annem?
E, ama burcu bu bir tane.
Abur cubur annem getirdim burada. Hepsini attın sen ama. Neden atıyorsun annem, atma ya. Tamam mı şimdi, susuyor musun, ağlıyor musun? Bana bak bana, bana bak Edanur. Bana bak. Bir bak bakayım kız. Sen abur cubur mu istiyordun?